Yine doğadayız. İnanır mısınız, güzel bir çiçek gördüm. Fazla yok, sade bu var. Öyle böyle güzel çiçeği var ki inanır mısınız, çok dikkatimi çekti. Şunun güzelliğine bir bakın. Öyle böyle açmamış ya. Hay maşallah. Hay maşallah. Şöyle bakıyoruz bak. Bir tane şurada var küçük bir şey. Başka da yok. Öyle öyle yani yaprak yok, çiçek var ha. Süper bir çiçek. Doğayı keşfetmeye devam. Doğayı keşfetmeye devam. İnanır mısınız, burada da değişik güzel bir çiçek buldum. Yani çok yıllıklı bir bitki. Şunun bir güzelliğine bir bak. Her taraf çiçek açıyor ha. Hay maşallah, gerçekten doğayı keşfedersen bu güzelliklere yaşıyorsun. İnanır mısın, süper bir çiçek. Gök gürüldemesinden arkasından güzel bir hafif dolu şeklinde yağıyor. Hay maşallah, bereketli olsun. Karşıda kuru çayımız Ahırlı tarafına doğru büyük ihtimalle gidecek bu. Gözünü sevdiğim doğası. Her türlü suyunu veri, yiyeceğini veri, yakacağını veri. Şu güzelliklere bakın. Çam ağaçlarının dibindeyiz. Kendimizi bir kuru ağacın dibine attık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kuru devamı dağda her ne olursa olsun arkadaşlar, yaş ağaç dibine mümkünse durman. Yaş ağaç yıldırımı çeker. O yüzden mümkünse kuru ağaç dibine saklanırsanız çok güzel olur. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, dolu yağıyor. Ver Allah'ım, ver, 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 ver. Karşıda Kuruçay mahallemiz Ahırlı'ya bağlı şirin yaylak bir mahalle. Şu anda gördüğünüz gibi dolu yavaş yavaş yağmaya başladı. Biraz da yağmur dolu sesi dinleyin arkadaşlar. Selam arkadaşlar, bugün de tekrar doğadayız. Çiçekler, mantarlar, her türlü endemek türü keşfetmeye devam. Doğa avcısı yollarda, dağlarda sizler için yağmur yağıyor, gök gürültülü bir havada, mis gibi hava. Burada oturacaksınız arkadaşlar. Güzelce çayını demleyeceksin. Ondan sonra gök gürültüsünü dinleyeceksin. Şu güzelliklere bak.
Ver Allah'ım ver. Bereket. Bu sene de bereket. Yok yok derken bereketi verdi Allah'ım. İnsanoğlu için. Şu güzelliklere bir bakın arkadaşlar. Doğanın içinde yağmur bir taraftan, gök gürültüsü bir taraftan, güzel çiçekler, endemik çiçekleri keşfetmeye geldik. Sizleri de bekliyorum. Şu güzelliklere bir bakın arkadaşlar. İnanır mısınız? İnsanın içinde hiçbir sıkıntı, dert kalmıyor. Doğa her zaman insana özgürlük veriyor, gençlik veriyor, huzur veriyor. Bir bakın. Ses dinle bak. Kuş sesleri bir taraftan, gök gürültüsü bir taraftan. Hay maşallah be, bereketine kurban. Doğa avcısı tekrar yollarda. Bugünkü videomu YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Doğanın içinde yağmur yağıyor, kuş sesleri, hava gürültüsü ve göbeklerimizi yavaş yavaş topluyoruz. Nasip ayağımızın altındaymış. Şu güzelliklere bir bakın arkadaşlar. Bir bak. Kendinizi doğayla devamlı bırakın doğaya. Doğa sizi huzur verir arkadaşlar. Mutluluk verir, sevgi verir. İnsanları sever. Doğayı seven insan, insanı da sever. Şu güzelliğe bak. Kara bulutlar artık yukarıdan yürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört diye sayacağım. Işık vurduktan sonra gök gürültüsü sesi duyduğunuz an beş, beşte ise üç yüz altmışla çarpıyorsunuz. Ne kadar yüksekte yıldırım oluştuğunu bilebilirsiniz. Bu da sizden bir ufak bir tüyo olsun arkadaşlar. Bayağı bir şu andaki e, üç dört kilometre yukarıda bir yıldırım oluştu. Sevgiye saygılar, Allah'a emanet olun.